Vanilya kokulu masallar. Uzun zamandır kendine güzel bir yiyecek bulamayan aslan etrafına hasta olduğunu söylemiş. Bunu duyan bütün hayvanlar beni ziyarete gelecektir. Ben de yakalar onları yerim diye düşünüyormuş. Gerçekten de ormanlar kralının hasta olduğunu duyan bütün hayvanlar onu ziyarete gelmiş. Aslanın yaptığı plan gayet güzel gidiyormuş. Çok zaman geçmeden kapısının önünde tilki belirmiş. İçeriye girmeden "Nasılsınız ormanlar kralım? Geçti mi hastalığınız? İyileştiniz mi?" diye soruvermiş. "Biraz daha iyiyim tilki kardeş. Niçin şöyle içeriye gelip bir oturmuyorsunuz?" demiş aslan. "Çok isterdim aslan kardeş ama etrafa şöyle bir baktım da bütün ayak izleri içeri doğru. Hiç dışarıya çıkan yok. O yüzden beni affet, gelemeyeceğim. Hadi sana geçmiş olsun." Tekrar deyip bütün hızıyla koşup oradan uzaklaşmış. Demirci ile köpeği. Uzaklardaki bir köyün demir ustasının bir köpeği varmış. Demirci demir döverken köpeği hiç yerinden kımıldamazmış. Kapının önünde yatar uyurmuş. Demirci aslında bundan hiç hoşlanmazmış. Her zaman eğitimli bir köpeği olsun da azıcık da olsa ona yardım etsin istermiş. Ama bu köpeğin hiç o hale gelecek bir görüntüsü yokmuş. Demirci ne zaman yerinden kalkıp sofraya geçecek olsa köpek de uyanır, yanına gelirmiş. Demirci ile birlikte yemeğini yermiş. Demirci sonunda dayanamamış ve köpeğe söylenmeye başlamış. "Ne uyuşuk hayvan çıktın sen yahu. Ben çalışırken, didinirken kılını kıpırdatmazsın. Bütün gün kapının önünde yatarsın. Ama ne zaman ağzımı açsam sofrada yanıma kurulursun." Akıllı Kaptan. 100'e yakın yolcusuyla denize açılan bir gemi varmış. Karadan oldukça uzaklaştıktan sonra denize birden hırçınlaşmış. Gemi az kalsın batacakmış. Bütün yolcular bir köşeye çekilip bildikleri bütün duayı etmeye başlamışlar. Hatta bazıları bu fırtınadan kurtulursak kurbanlar keseceğim diye adak adıyorlarmış. Bir süre sonra deniz durulmuş, her şey normale dönmüş. İnsanlar da hiçbir şey olmamış gibi eğlenmeye devam etmişler. Bu duruma göre akıllı kaptan ise hepsine şunu hatırlatmayı uygun görmüş. Eğlenin dostlar, eğlenin ama fırtınanın tekrar gelebileceğini unutmayın.
Balıkçılar ile maymun. Deniz kenarında yaşayan maymunlardan biri çıkmış bir ağacın dalına. Açıklarda balık tutmaya çalışan balıkçıların izliyormuş. İzledikçe bakmış ki bu iş çok kolay gözüküyor. Balıkçılar ağa denize atıyor, sonra da bekliyorlar. Balıklar zaten kendiliğinden geliyor. Ne var bu işte, ben de yaparım diye söyleniyormuş. Akşama kadar beklemiş. Balıkçılar geldiğinde sandallarını nereye koyduğunu görmüş. Ertesi sabaha daha gün doğmadan birkaç maymun arkadaşını da alıp denize açılmış. Bu iş çok kolay arkadaşlar. Bu ağı atacağız ve sonrasında tek iş beklememiz olacak. Ne güzel değil mi? Yorulmadan karnımızı doyuracağız demiş. Sonra başlamışlar ağları eline almaya. Ama bir türlü becerileyip suya seremiyorlarmış. Derken birden kendi ağları takılıp suya düşüvermiş. Öyle bir kördüğüm olmuş ki az kalsın boğuluyormuş. Yanındaki arkadaşları onu sandalı geri çekerek kurtarmışlar. Pişman olan maymun sahile dönüş yolu boyunca aferin bana, balıkçılığı öğrenmeden bu işe girişmeye kalkarsam böyle olur işte diye söylenmiş. Kedi nerede? Hocanın canı et yemeyi ister bir gün. Kasaptan 2 kilo et alıp evine götürür. Akşama güzelce pişir bunları der karısına. Ne var ki o gün eve karısının konukları gelir. Kadıncağız eti pişirip onlara ikram eder. Akşam da bir tas tarhana çorbası koyar hocanın önüne. Et nerede der hoca şaşkınlıkla. Kadın doğruyu söyleyeceğine bir yalan uydurur. Eti şu yaramaz kedi yedi. Getir şu kediyi bakalım der hoca. Sonra teraziye çıkarıp kediyi tartar. Bakar ki tam 2 kilo geliyor. Karısına döner öfkeyle. Peki hanım der. Bu kedi buysa bizim et nerede? Et buysa bizim kedi nereye gitti? Ev güvercinleri ile yaban güvercinleri. Kuş bakmayı seven bir adam pazara gidip kendine birkaç tane ev güvercini almış. Güvercinlere bakmaktan çok hoşlanıyormuş. Ama daha fazla güvercine verecek parası da yokmuş. Böylece düşünmüş, düşünmüş.
ve yeni güvercinler yakalayabileceğini bir karar vermiş. Balkona bir kuş tezgahı kurup ev güvercinlerini de oraya koyuvermiş. Nasılsa yakınlarından geçen tanıdıkları onların da yanına gelecektir. Ben de onları yakalamış olacağım diye planlıyormuş. Çok zaman geçmeden kuşçunun aklından geçenler bir bir gerçek olmuş. Öyle yaban güvercinlerini orada duran tanıdıkları için balkona uçmuşlar ve sonra da kuş tuzağına yakalanmışlar. Kuşçu da onları yakalayıp ev güvercinlerinin kafesine koymuş. Düştüğü duruma üzülen yaban güvercinlerinden biri durumu bilen ev güvercinlerine seslenmiş. Madem bizi yakalatmak istediğini biliyordunuz, neden buraya yaklaşmamıza izin verdiniz demiş. Ev güvercinlerinden bir tanesi ise şöyle cevaplamış. Ne yapalım? Siz özgürce uçun, gezin, eğlenin diye biz bize sahip olan adamı mı gücendirelim? Aslan ile fare. Aslan ile fare. Ormanlar kralı aslan bir gün yemek aramak için yuvasından çıkmış. Bütün gün dolaşmış. Ama yiyecek hiçbir şey bulamamış. O gece aç karnına yatacağını düşünerek yuvasına doğru yola koyuluvermiş. Aslan bu düşünceyle yürürken yoluna küçücük bir fare çıkmış. Aslan durur mu? Fareyi hemen kapıvermiş. Minik farecik çok korkmuş ve hemen yalvarmaya başlamış. Aslan kardeş, ne olursun beni yeme. Ben senin karnını doyurmam ki, demiş. Aslan işte hiçbir şey yemeden uyumaya gideceğini seni yerim demiş. Farecik yalvarmaya devam ediyormuş. Lütfen aslan kardeş, bak eğer beni yemezsen benim de bir gün sana bir iyiliğim dokunabilir. Bunları duyan aslan kendisini gülmekten alamamış. Senin kadar küçük bir hayvan benim gibi heybetli bir orman kralına ne gibi bir iyiliği dokunabilir ki demiş. Ama minik fareyi yine de salıvermiş. O gece guruldayan karnının sesiyle zar zor sabah eden aslan belki yiyecek bir şey bulur umuduyla yine düşmüş yollara. Bir arada kendisini bir ağ yakalamış olarak bulmuş. Avcılardan biri tuzağına düşmüş. O an anlamış. Kimsenin duyamayacağına, duysa da kurtarmaya gelmeyeceğine bile bile umutsuz şekilde inlemiş durmuş. Aslanın bu inleyişi bizim minik fareyi duyabilmiş.
Bu dün benim canımı bağışlayan aslan neden böyle inliyor acaba diyerek sesi takip etmiş ve aslana kadar gelmiş. Fareyi gören aslan oldukça sevinmiş. Haydi beni kurtar fare, bak duyuyor musun seslerini, avcılar yaklaşıyor diye bağırmış. Fare hemencik ağaca tırmanıp aslanı yakalayan ağın iplerini kemirmeye başlamış. Aslanın çıkabileceği kadar bir delik açtıktan sonra beraberce oradan uzaklaşmışlar. Aslan fareye çok teşekkür edip bundan sonra benim en yakın dostum sensin. Demek ki küçük büyük bakmamak gerekiyormuş. Artık ne zaman ihtiyacın olursa beni çağır. Her zaman yardım edeceğim sana demiş.